Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz gibi iki bin on dokuz beş K Retina ekrana sahip iMac'i inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, introda da görmüş olduğunuz gibi gayet şık ve güzel cihazla birlikteyiz. Kanalın aslında en pahalı videosu diyebilirim yani. Hatta en büyük incelemelerinden biriyle beraberiz. Yani bence izlemeye değer. Bence videoyu sonuna kadar izleyin. Bu, bu arada bunu söylemişken hatırlatayım. Aşağıdaki butonlardan kanalımızı beğenmeyi ve kanalımıza destek için de abone olursanız çok seviniriz. Burayı çok uzatmıyorum, hemen videoya dönüyorum. Arkadaşlar cihaz iki bin on dokuzun son çeyreğinde Ekim ayında tanıtılmış beş K yirmi yedi inçlik bir iMac. Zaten ülkemize gelmesi Ocak-Şubat aylarını bulduğu için aslında iki bin yirmide çıkmış bile diyebiliriz. Amerika'da iki bin on dokuz yılının son çeyreğini kullanmaya başlanırken ülkemizde ancak Şubat-Mart aylarında gelmiş oluyor. Bu yüzden de zaten biz de Mayıs ayında almıştık cihazı. Anca elimize ulaşması falan derken YouTube o zaman başlamamışsınız derken bugüne bulduk. Çok uzatmıyorum, burası biraz devrik oldu, kusura bakmayın. Hemen kutu içeriğinden başlayalım, sonra detay özelliklerine geleceğim zaten. İçerisinden arkadaşlar bir adet iki yüz yirmi A C kablomuz çıkıyor. Diyeceksiniz ki abi bu cihaz neyle çalışıyor? Arkadaşlar bizde bir adet daha bu kablodan vardı. Şu an cihaz o şekilde bağlı bir şekilde çalışıyor. Hemen bunu kenara koyalım ve arkadaşlar Apple'ın gayet şık, böyle her zaman bu tarz ürünlerinde kullanmış olduğu klavye mouse kutusu. Bir adet Magic Keyboard, bir adet de Magic Mouse iki var. Şarjlı. İkisi de, onlara da şimdi geliyorum. Hemen açalım şu şekilde, şu şekilde çektiğimiz zaman. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, biz ilk başta bu klavyeyi normal şartlarda kullanmıyorduk. Biliyorsunuz ki benim sürekli kullanmış olduğum Magic Keyboard bir var. Onu kullanıyorduk. Sonrasında buna geçtik. Neden? Hiç bilmiyorum açıkçası. Öyle bir denemiştik yani ilk geldiği zaman hani kıyamayız ya, o tarz bir şeydi. Hemen şöyle başlayalım. Magic Mouse iki ile. Bu arkadaşlar şarjlı bir mouse. Şöyle size şu an yakın çekim, zaten siz görüyorsunuz. Ben de videoda yakınlaştırıyorum. Şu şekilde gayet şık bir tasarıma sahip şarjlı bir mouse, Magic Mouse iki. Hemen arkasından şu şekilde bir adet, hop, birden hepsi geldi. Yine şu poşetinden hemen bunu arındıralım. Gayet yine şık bir tasarıma sahip Magic Keyboard iki. Bu arkadaşlar e, ikinci versiyon olan, bunun bir versiyonu daha var. O da işte Numlock tarafı, yani diğer klavye tarafı da var. Onu da resmini şu an ekrana koydum zaten. İsterseniz onun da seçeneklerine gelebiliyoruz. Birazdan hepsinin ayrıntılarına geleceğim. Görmüşsünüz gibi gayet şık. Bu da şarjı U S B Lightning kablosuyla şarj edebilirsiniz. Zaten içerisinden Apple onu bize de veriyor. Görmüş olduğunuz gibi U S B Lightning bir şarj kablosu.
Burada arkadaşlar ne var diyeceksiniz abi? Burada işte iMac'in şu bir adet ekran silme bezi, iMac'in tanıtımını yapan bir quick kitapçık ve kullanım kılavuzu ve garanti belgesi. Bu neymiş? Ha, devamı bunun. Ve her zaman Apple'ın iki adet kocaman Apple logolu stickerları. Bunları hemen şu kenara koyalım. Video sonrası hallederiz. Şunu da. Evet arkadaşlar. Cihaz iki bin on dokuz yılında çıkmış bir cihaz. beş K bir ekrana sahip ve yirmi yedi inçlik bir modeli. Bunun arkadaşlar isterseniz dört buçuk K ya da dört K versiyonu, onu şimdi net bir şekilde koyarım. dört buçuk K'lık bir yirmi bir inçlik de versiyonu var. Açıkçası arkadaşlar şöyle söyleyeyim, yirmi bir inçlik modeli tutmadı maalesef. Zaten cihaz güçlü bir cihaz. Baktığımız zaman şu anki piyasadaki cihazlar tabii ki M birlerle kıyaslamıyorum ancak ama yirmi bir inçi tutmadı. Çok satılmadı. Bu yüzden de en fazla tercih edilen yirmi yedi inçlik bir modeli var. yirmi yedi inçlik modelin, e, teknik özelliklerine gelecek olursak bizim cihazımızda arkadaşlar üç gigahertzlik altı çekirdekli Intel Core i beş bir işlemci var. Bunu arkadaşlar dört nokta bir gigahertz'e kadar Turbo Boost ile yapılandırabiliyoruz. Biz yapılandırmadık, şu an base bir şekilde üç nokta sıfır gigahertz'e altı çekirdekli bir Intel Core i beş işlemci var içerisinde. İsterseniz arkadaşlar yapılandırma cihazı alırken üç nokta bir gigahertz'lik altı çekirdekli Intel Core i beş işlemciye sahip bir işlemci daha alabiliyorsunuz. Bunu ise dört nokta üç gigahertz'e kadar Turbo Boost ile yapılandırabiliyorsunuz. Tabii siz bu cihaz geldikten sonra ya da ilk alırken yapabiliyorsunuz. Bir adet de arkadaşlar üç nokta altı gigahertz'lik sekiz çekirdekli bir versiyonu var. Tabii bu nedir? i dokuz bir işlemciye sahip, i beş değil. Bunu da arkadaşlar beş gigahertz'e kadar yapılandırabiliyorsunuz Turbo Boost ile. Sonrasında üç nokta yedi gigahertz'lik altı çekirdekli Intel Core i beş bir işlemciye sahiplik bir modeli bu. Bu da arkadaşlar dört nokta altı gigahertz'e kadar yapılandırılabiliyor Turbo Boost ile aynı şekilde. Ve ayrıyetten arkadaşlar bunu ben sitesinde gördüğümde dedim nasıl oluyor ama şurada fark ediyor. Çekirdek farkından dolayı böyle bir model yapmışlar. üç nokta altı gigahertz'lik sekiz çekirdekli i dokuz bir işlemciye sahiplik bir modeli var. Çekirdek ne kadar fazlaysa arkadaşlar o kadar iyi. Ve bunu da beş gigahertz'e kadar Turbo Boost ile yapılandırabiliyoruz aynı şekilde. Sonrasında arkadaşlar RAM'lerine gelecek olursak arkasında arkadaşlar iki adet dört dört sekiz gigabaytlık bir RAM var bizim cihazımızda. Ancak bunu alırken yapılandırabiliyorsunuz ya da aldıktan sonra yapılandırabiliyorsunuz. Bunu nasıl yapacağınız dersen arkadaşlar şu an sağ üst köşede siz zaten görüyorsunuz nasıl arkasından RAM yuvasını açıp nasıl çıkartacağımızı görüyorsunuz, izleyebilirsiniz ya da turbo bir video bulursam telifsiz aşağıya linklere zaten açıklama kısmına eklemiş olurum.
Şimdi RAM'lerine gelecek olursak arkadaşlar, üç gigahertz'lik versiyonunda arkadaşlar sekiz gigabaytlık bazı bir versiyonda zaten geliyor cihaz. Ama isterseniz on altı veya otuz iki gigabaytlık opsiyonel bir şekilde yapılandırabiliyorsunuz cihazı alırken ya da aldıktan sonra işte on altı veya otuz ikilik sekiz sekiz daha alıp ya da on altı on altı alıp otuz iki toplamda cihazın altmış dört gigabayta kadar yapabiliyorsunuz. üç nokta bir gigahertz'likte arkadaşlar sekiz gigabayt veya on altı, otuz iki ve altmış dört gigabayta kadar yapılandırabiliyorsunuz. Bu sefer tabi gigahertz arttıkça, model yükseldikçe bunlar da biliyorsunuz ki bellek boyutu da artıyor. üç nokta yedi gigahertz'likte ise arkadaşlar sekiz, on altı, otuz iki, altmış dört gigabaytta yapılandırabiliyorsunuz. Arkadaşlar not aldığıma bakmayın, cidden bu aralar çok yoğunuz. Kafamda şu an birçok şey olduğu için bazen kopya çekiyorum, kusura bakmayın. Depolama alanına gelecek olursak arkadaşlar, bizim cihazımızda bir terabaytlık Fusion Drive bir diskimiz var, depolama alanımız var, gayet yeterli. Zaten bizim, e, Bootcamp de kuruldu arkadaşlar. Windows zaten birçok videoda görmüşsünüzdür. Bootcamp bölümü de var. Windows bölümü ve Mac bölümünü gayet hızlı bir şekilde kullanabiliyoruz. Yalnız şöyle bir şey var. Windows bölümü arkadaşlar Mac bölümünden daha yavaş çalışıyor. Bunun nedenini söyleyeyim. Alıp da eğer ki kurarsanız bu cihazı. Bunun nedeni arkadaşlar bir terabayt Fusion Drive şu şekilde çalışıyor. Bunu da size söylemiş olayım bu videoda. Fusion Drive arkadaşlar ya içerisinde yüz yirmi sekizlik, iki yüz elli altılık ama genellikle yüz yirmi sekiz, yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir S S D oluyor arkadaşlar cihazın içerisinde. Bu nasıl oluyor abi derseniz, ben bunu benim Mac Mini'de anladım. Mac Mini arkadaşlar biz aldığımızda hiç açılmamış bir cihazdı. Ya dedim bu kadar nasıl hızlı olabiliyor? Yani çok garip bir hız olduğu için aldıktan, hatta videoyu çektikten bir iki ay sonra biz arkadaşlar açtığımızda cihazın altında arkadaşlar yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir S S D gördük. Bu nasıl oluyor? Sürekli sizin kullandığınız verilerinizi, programlarınızı arkadaşlar yapay zeka ile yüz yirmi sekiz gigabaytlık, e, S S D tarafına alıyor. Bu ne yapıyor? İşte de-, sürekli değiştiriyor. Siz bir şeyi az kullandığınızda diğer tarafa atıyor. Harici tarafına, yani eski disk nesline atıyor. Ya da kullanmaya başladığınız zaman da S S D bölümüne alıyor. Gayet güzel bir şekilde yapay zeka çalışıyor ama bazen iyi bazen kötü oluyor. Bazen o veriye ulaşmak istediğinizde uzun süreler sürebiliyor. Bu da çok değil ama yine de işte S S D'ye alıştıktan sonra o bölüme bazen garip gelebiliyor. Bunu da söylemiş olayım bu videoda. Bu cihazda arkadaşlar üç nokta sıfır gigahertz'lik Intel Core i beş modelinde arkadaşlar bir terabayt Fusion Drive, iki terabaytlık Fusion Drive ya da iki yüz elli altı, beş yüz on iki, bir terabaytlık S S D ile yapılandırabiliyorsunuz. üç nokta bir gigahertz'e gelecek olursak arkadaşlar bunda da bir, iki, üç terabaytlık Fusion Drive yapabiliyorsunuz, yapılandırılabiliyorsunuz.
Ya da iki yüz elli altı, beş yüz on iki, bir terabaytlık S S D modelini alırken yapılandırılabiliyorsunuz. Açıkçası arkadaşlar biz aldıktan sonra içerisine bir terabaytlık bir S S D mi takalım dedik ama şimdi garantiyi bozmamız, bozmamamız için serviste yaptırmamız lazım. Servisten fiyat aldığımızda gerçekten fahiş rakamlarla karşılaştırdık. Sadece bin iki yüz lira arkadaşlar şey parasını istiyorlar, işçilik parası istiyorlar. Dedim ki kalsın. Garantisi bittikten sonra artık olursa olur. Çünkü cihazın bir buçuk iki sene daha garantisi var neredeyse. üç nokta yedi gigahertz'e gelecek olursak arkadaşlar bunda da iki üç terabayt Fusion Drive yapılandırabiliyorsunuz. Ya da beş yüz on iki, bir veya iki terabaytlık S S D modelini yapılandırabiliyorsunuz. Seçenekler gitgide artıyor. Ekran kartlarına gelecek olursak arkadaşlar, ekran kartında arkadaşlar üç gigahertz'likte dört gigabayt Radeon Pro beş yüz yetmiş X bir ekran kartı var. Bulabilirsem ya da geçe, geçiş yapıp bakabilirim ama güncellemesi olması lazım, çok büyük. Arkadaşlar biz bunda P U B G, yani PlayerUnknown's Battlegrounds oyununu yüksek ayarlarda gayet rahat bir şekilde oynatabiliyor cihaz. Biz oynadık, kullandık ama cihazı yormamak için zaten biz Mac bölümünü daha fazla kullandığımız için gerek de duymadık ama denedik. G T A beş arkadaşlar en yüksek ayarlarda açıyor. Online'ı rahat bir şekilde gayet akıcı bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Şimdi biraz daha teknik ince detaylarına gelecek olursak arkadaşlar şu an siz yakın çekim olarak görüyorsunuz yine. Arkasında arkadaşlar iki adet Type-C çıkışımız ve girişimiz ve dört adet de U S B üç sıfır girişlerimiz bulunmakta. Giriş ve çıkışlarımız, micro S D kart girişimiz, bir adet de mikrofon ve yani kulaklık girişimiz bulunmakta. Hızına gelecek olursak arkadaşlar, bu, ben bu cihazda Premiere'de montaj yapıyorum. Instagram'dan şu an bizi takip ediyorsanız eğer ki hem B Teknoloji hesabını hem de benim Instagram hesabımı takip ediyorsanız zaten ben paylaşımlar yapıyorum Instagram hesabımda. Premiere'de montajlarımı, işte geçen hatta bu kanalımızdaki Anker videosunu arkadaşlar iki buçuk dakikada export etti. Diyeceksiniz ki abi altı buçuk dakikalık video ama altı buçuk yedi dakikalık bir video arkadaşlar başka cihazlarda yapmaya kalktığım zaman altı yedi dakikayı bulabiliyor. Ha abi altı yedi dakika bir şey mi diyeceksiniz ama export ne kadar hızlı alabiliyorsunuz? Çünkü arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bir cihaz eğer ki export alıyorsa cihazın en yoğun çalıştığı zamandır. Bunun nedeni çünkü arkadaşlar ekran kartına yük biniyor, RAM'e yük biniyor, işlemciye yük biniyor ve fanlara da yük bindiği için cihaz en yoğun çalışma zamanına girmiş oluyor. Bu yüzden de cihazın en iyi hızını orada anlarsınız. Her cihazın tabii ki üç nokta yedi gigahertz'lik ya da işte ekran kartlarına yine geleceğim devamında. Diğer gigahertz'lerine çıktığımızda işte sekiz gigabaytlık Vega kırk sekiz falan taktığınızda tabii ki de daha da hızlı olacak. Ancak şu an gayet beş yüz yetmiş X yeterli bir kullanıcı için.
Şimdi arkadaşlar kusura bakmayın, ekran kartında üç nokta bir gigahertz arkadaşlar. Bir de beş yüz yetmiş beş X versiyonunu direkt baz bir şekilde geliyor. üç nokta yedi gigahertz'likte ise arkadaşlar baz olarak beş yüz seksen X geliyor. Ancak bunu sekiz gigabaytlık Vega kırk sekiz ile yapılandırabiliyorsunuz. Tabii ki de Vega kırk sekiz takarsanız herhalde arkadaşlar cihaz uçuşa geçmiş olacaktır. Şu şekilde hemen bizim arkadaşlar bu Mac hakkında diyelim. Gördüğünüz içerisi zaten macOS Big Sur on bir beş bir en son sürümünü destekliyor. Zaten bir beş buçuk altı yıl daha herhalde desteği alacaktır. Hatta bununla geçen, e, bir yerde okudum. Yani Apple artık cihazlarına yedi sene mi beş buçuk sene kadar bir destek veriyormuş. Yani iki bin yirmi altı, iki bin yirmi yedi hatta iki bin yirmi sekiz yılına kadar gayet bir şekilde hızlı bir şekilde kullanabiliriz. Ancak şu an M bir biraz işleri bozdu. Yakında arkadaşlar herhalde ben de bir M birli MacBook Pro ya da M birli bir Mac Mini'ye geçiş yapacağım gibi gözüküyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iMac Retina beş K yirmi yedi inç iki bin on dokuz model olduğunu gösteriyor. İşlemcisi üç gigahertzlik altı çekirdekli Intel Core i beş. Başlangıç diski Macintosh H D yani bir terabaytlık Fusion Drive. Grafikler Radeon Pro beş yüz yetmiş X dört gigabayt. Ekrana gelecek olursak zaten dediğim gibi yirmi yedi inç beş bin yüz yirmiye iki bin sekiz yüz seksen bir ekrana sahip. Depolamada gördüğünüz gibi bizim yedi yüz gigabaytlık bir alanı, e, Mac bölümüne, üç yüz otuz gigabaytlık bir bölümünü de Bootcamp Windows bölümüne aktardığını söyleyebiliriz. Ama arkadaşlar M bire geçersek, eğer ki babama buradan sesleniyorum, baba M bire geçersen biliyor zaten de kendisi, Windows'u şak unutun, artık Parallels'e geçmemiz lazım. Parallels'te parayı basıp almanız lazım, öyle söyleyeyim. Çünkü gayet fiyatları biraz bin, unuttum, onu da yazarım bulabilirsem, dolar bazından çünkü satın alıyoruz. Bellek gördüğünüz gibi arkadaşlar dört dört boş. İsterseniz şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bir, e, slota sekiz gigabayt ya da hepsine sekiz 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 takarsanız içindeki dörtleri çıkartarak o zaman tabii ki altmış dört gigabayta kadar çıkarabilirsiniz. Cihaz gayet değişiyor. Bazı insanlar şunu bilmez arkadaşlar, onu da söyleyeyim. RAM cihazı hızlandırmıyor. İşte dört eklediğinde hızlanmadı. Arkadaşlar hızlanıyor. Benim biliyorsunuz iki bin on iki MacBook Pro vardı. iki bin on iki MacBook Pro'da ben dört gigabayt RAM ile gelmişti. İlk S S D'yi değiştirmeden önce hard diski sekize çıkardığımda uygulama açış hızında böyle bir neredeyse bir fark vardı. Yani gayet anlaşılabilir bir fark vardı. Yani yükseltebiliyorsunuz, yükseltin. Şu an bize yettiği için uğraşmıyoruz ya da işte M bir tarzı bir makineye geçebileceğimiz için, e, şu anda bunu yükseltmiyoruz. Ama eğer ki geçirmezsek, bize cihaz devam edecekse biz bunları kesinlikle ya on altı ya da otuz ikiye kadar çıkarmış oluruz zaten.
Servis dediğimiz gibi. Premiere performansına gelelim arkadaşlar. Eğer ki ben bir video editlersem bu videonun başına koyarım ya da sonuna. Dediğim gibi Anker videosu iki buçuk dakikada çıkarttık. Geçenlerde arkadaşlar dört K altmış kare bir video. Toplam on iki on üç dakikalık bir videoyu arkadaşlar on iki dakikada cihaz export etti. Gayet yeterli bir, e, süre. Yani nasıl desem, gittim bir mutfağa gittim, ayıptır söylemesi, bir yemek yedim, geldim, cihaz export etmişti. on iki dakika içerisinde sesini duydum, drink etti. Dedim ki vay be yani dedim. Mac Mini'de arkadaşlar, Mac Mini'de alıştığım için export'a bir on dört, on beş, on altı, yirmi dakikaları bulduğu için bunda, e, Premiere'de montaj yapmaya başladığımdan beri büyük bir rahatlık sağladı. Tabii ki de Mac Mini'yi kötü demiyorum. iki bin on dört sonu Mac Mini arkadaşlar uygun, cidden güzel, temizini bulursanız gözünüz kapalı alın derim şu anda. Gayet yeterli bir cihaz. Photoshop kullanıyorum. After Effects zaten uygulamaları görelim bunda. Çoğunlukla babam kullandığı için arkadaşlar zaten cihazı ben çok fazla montaj yapmıyorum ancak Premiere falan kullanacağım zaman artık buna geçtim. Çok büyük bir rahatlık geldi bana. M birde artık ne olur bilmiyorum. İşte Premiere, Adobe Photoshop var, işte Wondershare, Final Cut. Bu tarz programları bunda kullanıyorum. Gayet hızlı, size hiç yormayacak, kasmayacak bir durumda çalıştırabiliyorsunuz. Bir de arkadaşlar size bir soru soracağım. Bizden ne tarz videolar çekmemizi istediğiniz arkadaşlar açıklama kısmına bırakırsanız çok sevinirim. Sürekli ürün mü inceleyelim? Yoksa biliyorsunuz ki benim bölümüm hem bilişim teknolojileri hem video düzenleme işleriyle uğraştığım için bu tarz teknik videolar çekebilirim ya da ayrıyetten bilgi verici işte bu tarz Instagram uygulamaları olsun, birçok şey yapabiliriz yani, haberiniz olsun, açıklama kısmına ekleyin. Kanal zaten yüz altmış aboneye yaklaştı. Yani gayet her gün üç dört abone geliyor. Kanal gitgide iyi geliyor. Bu yüzden elimizden geleni yapacağım. Ben bu arkadaşlar YouTube'u bırakmayacağım. Sizin için elimden gel-, geldiğince güzel videolar çekmeye devam edeceğim. Gördüğünüz gibi ne kadar akıcı, tek partta çektim bu videoyu. Tabii ki de kurguyu hazırlanana kadar biraz uzun sürdü ama tek partta ilk çektiğim video oldu. Demek ki artık yavaş yavaş profesyonelleşiyorum. Ve zaten video düzenleme işleriyle uğraştığım için birçok kurs aldım. Sizler için hepsi. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelmiş olduk. Aşağıdaki butonlardan videoyu beğenmeyi, kanalımıza destek için de abone olursanız çok seviniriz. Bu tarz başka videolarda görüşmek üzere.